YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız hamurla inanılmaz lezzetli, ıspanaklı şahane gözlemeler hazırladım. Bu lezzetli tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına 6 su bardağı unumu aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2-2,5 su bardağına yakın soğuk su ile hamurumu yoğurmaya başladım. Hamuru iyice yoğurup toparladım. Hamurumuzun kıvamı yumuşak kıvamlı olmalı arkadaşlar. Mayasız hamur olduğu için sert olmaması lazım. Tezgaha alıp 3-4 dakika iyice kıvam alıp özleşene kadar hamurumu yoğurup toparladım. Sonrasında parçalara bölüp bezeler yaptım. Dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tavamın boyutuna göre bezeler yaptım. Mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlayıp bu şekilde 15-20 dakika kadar ben iç harcını hazırlayana kadar bezelerimi dinlendirdim. Bezelerim dinlenirken ben de şöyle iç harcımı hazırladım. 500 gram ıspanağı küçük küçük doğrayıp yıkadıktan sonra suyunu iyice süzdüm. Bir kase beyaz peynir ve tulum peynirini karıştırdım. 2 adet küp küp doğranmış kuru soğan, baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim. İyice özleşene kadar karıştırdım. Bu şekilde elimle birbirine yedirip hazırladım iç harcını. Tezgahımı unlayarak bezelerimi açmaya başladım. Merdane ile kolaylıkla açılıyor arkadaşlar. Yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için gördüğünüz gibi çabucak açılıyor. Tavamın boyutuna getirene kadar açtım ve şöyle bir kenar kısmına iç harçtan koyup her tarafına yaydım. İki kenarı üst üste koyup kapatıp düzgün olması için kenar kısımlarını kestim. Kesmiş olduğum parçaları da sonrasında beze yapıp aynı şekilde gözleme yapacağız. Şöyle hemen sizlere hızlı bir şekilde bir tanesinin daha yapımını göstermek istiyorum.
Eğer tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Ben şöyle krep tavasında pişirdim. Tavamın altını açıp iyice ısıttıktan sonra gözlemelerimi içerisine aldım. Ara ara çevirerek iki taraflı pişirmeye başladım. Üzerine sürmek için 2 yemek kaşığı tereyağını eritip fırça ile gözlemelerime sürdüm. Orta hararetli ateşte gözlemelerimizi pişirelim arkadaşlar. Çok yüksek ateşte gözlemelerimiz yanacak. Çok kısıkta da pişmesi çok geç olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Hemen sırasıyla hepsini bu şekilde pişirip hazırladım. Eğer benim gibi mayasız hamurla ve tavada pişirecekseniz kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer sizler de benim gibi mayasız hamur ve tavada pişirecekseniz bu yöntemle kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Mayasız olmasına rağmen yumuşacık, pamuk kıvamında oluyor. Son gözlemelerimi de pişirdim. Sizlere hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldular. Kesinlikle ama kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.